Alo. Selam Rıza.
Bak, emin ol hiç sırası değil.
Hayır, bence tam sırası.
Hazır.
Neden tam sırası biliyor musun Rıza? İzin ver açıklayayım. İyi dinle beni. Şu an Refik ve Hami ile beraberim.
Ne dedin?
Sen gelip bana teslim olmadığın sürece her gün iki memurunu alıyorum Rıza. Satranç gibi düşün. Şah devrilene kadar olan piyonlara olacak. Refik Yağmur, Hami Aydınoğlu.
Rıza baba. İyi misiniz?
Nasıl? Yeni oyunumu beğendin mi Rıza?
Bambaşka bir şehir var. Arka.